Ama işte diğer yandan o kutlamalar nasıl e, oluştu? Erdoğan'ın Atatürk'ün adını e, geçirmeden paylaştığı bir mesela sosyal medya mesajı vardı. Öyle ki hani Ali Yerlikaya'nın Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ismini kullanarak mesaj e, paylaşması dahi övgüye mazhar oldu. Yani zaten olması gereken e, bir mesaj şekli. E, yanına koyduğumuz mesajlarla baktığımızda övülür hale geldi. Onların sonrasında biz gördük o meydanların, e, sokakların doluşunu. E, nasıl gözlemlediniz?
Ee, tekrar <clears throat> hem stüdyo konuklarınıza hem ekran başındaki aziz milletimize e, saygılarımı sunuyor. Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum. Sayın Şeker, Türkiye Cumhuriyeti bir devrim. Hatta biraz iddialı gelebilir ama tarihin gördüğü en büyük devrimlerden biri. Belki de birincisi. Çünkü nüfusunun çoğunluğu Müslüman olan bir ülkede tarihte ilk kez kadınını eşit insan yapan, erkekle eşit demiyorum, insan olarak eşit yapan, halkının altı yüz yıl mahrum bırakıldığı konuştuğu dilin alfabesiyle buluşup cehalet zincirini kırmasını sağlayan ve <clears throat> ulusun bütün evlatlarına eşit mesafede duran, onlara işte Aziz Sancar olma, Gazi Yaşargil olma, Jale Yılmabaşar olma, Suna Kan olma, İdil Biret olma şansı veren çok büyük bir devrim. Şimdi değerli Gözde Şeker, insanlık tarihi devrimlerle dolu. iki yüz bin yıldır bu yeryüzü denilen kürede insan yaşıyor. Homo sapiens sapiens. İlk Neandertal insan ayağa kalktığında bu bir devrimdi. Ellerini kullanmayı becerdi. Onun için evrimde işte kollar kısaldı vesaire. Sonra ilk insanlarda bugünkü araştırmalar gösteriyor ki kırk sekiz diş vardı. Ateşi buldu. Çok büyük bir devrimdi. Ateşi bulunca avladığı hayvanların etini pişirmeye başladı. E pişmiş et daha kolay öğütüldüğü için dişleri indi otuz ikiye, şimdi neredeyse yirmi sekize indi. Tekerleği buldu, daha kolay ulaşım imkanı buldu. Tekerleğin bulunması bir devrimdi. Yazıyı buldu, yazı devrimi insanlığın bütün tarihini değiştirdi. Aynı şekilde Fransız devrimi dünyada hürriyet, eşitlik, kardeşlik anlayışını getirerek ondan sonra artık hiçbir yerde hiçbir şeyin eskisi gibi olmamasını sağladı.
Rus devrimi öyledir, Çin devrimi öyledir ama bunların içinde en önemlisi az önce de söylediğim gibi Atatürk devrimi, Türk devrimidir. Çünkü tarihte ilk defa emperyalizme karşı bir ulusal bağımsızlık savaşıyla hayata geçirilmiş ve ideolojisi olan Kemalizmin çağını aşarak gelecekte de geçerli olduğunu ispatlamış hemen hemen tek devrimdir. Sevgili Gözde Şeker, değerli izleyenler, devrimleri geri döndürmenin imkanı ve ihtimali yoktur. Bakın iki yüz binlik yıllık insan tarihine bakın. İnsan iki ayağının üzerine dikildi diye ondan sonraki insanlar yok ben illa dört, ayla, dört ayakla yürüyeceğim diyemediler, demediler. İnsan ateşi bulunca yok ya bu ateş de neymiş ben korkarım yakmayayım demediler. Yazıyı bulunca yazmayacağım ben demediler. Tekerleği buldu, yok arkadaş şeytan icadıdır bu, ben buna bunu kullanmam demediler. Şimdi Türk devrimi de öylesine, bırakın bizim toplumumuzu, bütün mazlum milletlerin ruhuna öylesine işlemiştir ki bu beyler, bu devrimi yok saymaya çalışanlar, inanın bana ırmakları ters akıtmaya çalışan kıt görüşlü, akılları az eren insan. Mümkün değil. En doğrusu nedir? Devrimlere <clears throat> ve onun getirdiklerine bir an önce uyum sağlayıp toplumu daha ileriye götürmenin çaresini bulmaktır. Bakın Cumhuriyet, az önce Sayın Doğan Bey de anlattılar. Cumhuriyet, ya bu ülkenin Rizeli bir taka kaptanının oğlunu, Kayserili bir tornacının oğlunu,
Evet.
efendim Afyonlu bir posta memurunun oğlunu ya alıp Cumhurbaşkanı yaptı. Peki o cumhuriyeti kim kurdu? Selanikli bir yetim kurdu ya. Selanikli bir yetim kurdu Gözde Hanım.
Evet.
Bu cumhuriyet olmasaydı, eğer saltanat, hilafet devam etseydi, bu demin saydığım kişiler o sarayın kapısından giremezdi. Nedenini de söyleyeyim. Çünkü dört yüz yıl o Osmanlı sarayındaki adamlar Türk milletine etrakı bir idrak dediler. Saraylarına sokmadılar. Okullarına almadılar. Dilini öğretmediler. Cahil bıraktılar. Cumhuriyet devrimi sevgili Gözde Şeker, yani Kemalizm, yani Kemalist devrim, bu ulusun, Anadolu insanının tam altı yüz yıl, tam altı yüz yıl Dilinden yoksul cahil bırakılmışlığına, tam dört yüz yıl edrak-ı bir idrak denilerek aşağılanıp horlanmışlığına, tam üç yüz yıl cepheden cepheye koşturularak yoksullaştırılmışlığına ve tam iki yüz otuz dokuz yıl bin altı yüz seksen üç ikinci Viyana'dan sonra iki yüz otuz dokuz yıl sürekli yenilgilerle ezilmişliğine karşı on sekizinci yüzyıldan itibaren çırpına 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 Mustafa Kemal diye bir evladını Samsun'a çıkarıp onunla birlikte kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla yazdığı Kurtuluş Reçetesi'nin adıdır. Ve o Kurtuluş Reçetesi'ni yazmak için şu Anadolu insanı, bu aziz millet çok kahır çekti, çok bedel ödedi, çok can verdi. Şimdi bu devrime sahip çıkmak, daha geliştirmek varken, yani şaşarım akıllarına bunu geri döndürmeye çalışanların, şaşarım akıllarına Türk ulusunun bu devrimi, bu kazanımları gözü kapalı kaybedeceğini düşünenlerin.
Evet.
Onun için yani elbette kimse aptal değil. Tabii ki Vahdettin Köşkü'nden donanma selamlamak deniz kuvvetlerimizin asla, hatta dünya deniz kuvvetlerinin katiyen geleneğinde olan bir şey değil. Değerli Gözde Şeker, bütün dünyada deniz kuvvetleri resmi geçit yaparken ancak gemileri selamlar. Şimdi hadi bırakın onu da geçtim. Vahdettin Köşkü ne ya? Ya Nutuk'ta Atatürk Vahdettin'in hain olduğunu, soysuzlaşmış olduğunu örnekleriyle, vesikalarıyla, belgeleriyle açıklıyor, açıklıyor. Şimdi kalkıp da yüz sene sonra yok Vahdettin gönderdiydi Mustafa Kemal'i. Bunlar yani adının önünde profesör yazan bir takım çakma tarihçilerin ya da keşke Yunan kazansaydı denilen kıt akıllı adamların hezeyanları. Bunların peşine takılanlara da hakikaten acımak gerek. Yani bakar mısınız Allah aşkına?
Evet.
yüz yıl sonra kalkıp Vahdettin'i devlet katında yüceltmeye çalışmak. Ya arkadaşlar tarih bir bilimdir ya. Tarih bilimi Vahdettin'i de Mustafa Kemal'i de yerine koymuştur. Siz burada ne yaparsanız yapın, nasıl uğraşırsanız uğraşın, ne Mustafa Kemal'in dünya tarihine altın harflerle yazılmış adını küçültebilirsiniz, ne de Vahdettin'in hainliğini ve e, milli mücadele ve bu millete yaptığı ihaneti yok sayabilirsiniz. Onun için bunlar beyhude çabalar.
Peki.
Ben milletimize çok güveniyorum. Mutlaka ve mutlaka bu karanlığı aşacağız. Teşekkür ederim.
Şirket sisteminde doğal olarak aslında sanırım hatalarımızdan biri, değil mi Hüsnü Bey, size doğru dönerek söyleyeyim, yapılan yanlışlardan biri Cumhuriyet'in, hani bu kimsesizlerin kimsesi olan Cumhuriyet'in en çok mahrum bırakılmışların
Ben herhalde
parçası hissetmesi gereken Cumhuriyet'in en çok belki de imkansızlıklar nedeniyle dünyada dünyaya dokunamamış insanların olması gereken Cumhuriyet'in belki de belli bir yere sıkıştırılmasını da aslında duvarlarını yıkıyoruz. Burada da iğneyi çuvaldızı neyse muhalefete batırıyorum. Ne dersiniz?
Efendim, şunu önce Sayın Doğan Bey'in bir söylediğine yanıt vereyim. Ben devrimler geri döndürülemez dedim ve e, insanın iki ayağı üzerine dikilmesini, ateşi bulmasını, tekerleği bulmasını, yazıyı bulmasını vesaire anlattım. <clears throat> Türk devrimi de böyledir ve dünyanın en büyük devrimidir dedim. Nedeni de Türk devrimi gerçekten çok tutarlı bir ideolojiyle ve halkın tamamının katılımıyla gerçekleştirilmiş bir devrimdir. Bakın sürekli konuşulmuş anladığım kadarıyla Vahdettin Köşkü'nden donanma selamlama. En büyük yanıtı dün İstanbul Boğazı'nın iki yakasında donanmayı seyreden millet var. Az önce Gözde Hanımefendi Doğan Bey'e muhafazakar mahallede durum nasıl dedi. Şu kadarını söyleyeyim. İki yıldır altmışın üzerinde ili Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı olarak dolaştım. Hakkari'den efendim İzmir'e kadar, Edirne'den Kars'a kadar, Anamur'dan, Mersin'den Sinop'a, Samsun'a kadar Türkiye'nin her yerinde Atatürk'e olan sevgi, bağlılık, hayatı kadın erkek birlikte yaşama, laik cumhuriyete olan saygı ve çocuklarını dünya çocuklarıyla yarışabilecekleri bilgisel bilgiyle donanacakları bir eğitimle yetiştirme duygusu o kadar güçlü ki bunları geri döndürmek mümkün değil. Ha, Cumhuriyet'in kazanımları kaybedilme. Tabii kaybedildi. Bunun için mücadele ediyor. yetmiş üç yıldır bu ülkede Cumhuriyet'le kavgalı iktidarların biri gidiyor, biri geliyor. Son gelen iktidar da açık açık, açık açık Cumhuriyet'in kurucularına ayyaş diyen, laik cumhuriyeti bir din devletine dönüştürme eylemini de e, bürokrasi, bürokratıyla efendim e, Diyanet İşleri'nin başına getirdiği adamla her gün kafamıza kakan bir anlayış. Yani buna karşı e, aman edilgin olalım, bir kenarda duralım, devrim nasıl olsa, böyle bir şey yok.
Elbette bakın Kemalizmin altı ilkesinden biri devrimciliktir. Devrimcilik sürekli değişimi ve sürekli ilerlemeyi öngörür. Elbette bunun için mücadele vereceğiz. Hiçbir devrim durağan değildir. Sürekli ilerler. Ama şunu anlatmaya çalıştım ben. Ben bu millete çok güveniyorum. Bakın sevgili arkadaşlar, yüz sene önce Samsun'a çıkan otuz sekiz yaşında kahvesine koyacak şekeri olmayan, giyecek elbisesi olmayan, ellinci gün ordudan ayrılıp maaşsız ve üniformasız kalan bir ferdi mücahit olarak kendi tabiriyle mücadelesine devam eden bir Anafartalar kahramanı denilen bir adamın peşine düştü de altı yüz yıllık Osmanlı hanedanının halife padişahının, hem padişah hem halifenin tepesine attırdığı mektuplara itibar etmedi yahu. Etmedi. Az önce söylendi. İşte şunlar şu gitmiyordu askere, bunlar gitmiyordu askere. Ben size söyleyeyim, medreselerdeki mollalar, tekke ve zaviyelerdeki e, din bezirganları da gitmiyordu askere. Milli mücadele Sakarya Meydan Muharebesi verilirken o Sakarya Meydan Muharebesi için cepheye çağrılan askerlerin yüzde kırkı kırk beş silahlarıyla firar etti. O anda medreselerde ve tekke zaviyelerde tam on sekiz bin, tam on sekiz bin arkadaşlar, yirmili yaşlarında molla. Hani şimdi, şimdi bu e, ülkemize doldurulan e, Afganlı güya işte savaştan kaçanlar gibi molla besiye çekilmişti. Şimdi değerli arkadaşlar, ben şuna çok inanıyorum bakın. Elbette geri döndürülen devrimler vardır. İran'dan bahsetti Sayın Doğan Bey. İran'la bizim ne alakamız var? İran ne zaman bir Kemalist devrim yaşamış? Ne zaman bir laik cumhuriyeti olmuş? Ne zaman bir devrimler yapmış? Mustafa Kemal öyle tarif ediyor. Uçurumun kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllar süren savaş ve sonra bütün dünyada saygıyla tanınan yeni vatan, yeni toplum, yeni devlet. Bunu sağlamak için de arasız devrimler. İşte diyor Türk genel devriminin kısa bir diyemi. Şimdi bana söyler misiniz? Afganistan'da Emanullah, İran'da Baba Şah Rıza Pehlevi böyle bir devrim yaptı da mı geri döndü? Hayır. Ee, Kuzey Afrika ülkelerinin hangisinde böyle bir devrim oldu? Bakın buna benzer bir devrimi başaranların durumunu görüyorsunuz. Tunus örneği. Şimdi demeye çalıştığım şey şu, sevgili Barış Terkoğlu.
Bu bizim aa nasıl olsa devrim gibi bir dönemde vardı o. Aa nasıl olsa ordu korur, nasıl olsa bilmem ne korur. Ne ordunun, ne yargının, ne üniversitenin, ne bilmem neyin koruması mümkün değildir. Bu devrimin sahibi halktır. Ve halk dün, bakın söyleyeyim, ben dün Ankara'daydım. yirmi sekiz Ekim akşamı biz bir büyük Ankara buluşması düzenledik Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde. Sizi samimiyetle, bütün samimiyetimle temin ederim. iki bin kişilik salonda belki dört bin kişi vardı üst üste. İnsanlar giremedi. Dışarısı doluydu. Vallahi bahçe doluydu. Yüzlerce otobüsü sayamadık. Neredeyse Türkiye'nin her yerinden on bine yakın veya sekiz bine yakın, altı bine yakın, sayı önemli değil. İnsanlar koşup geldiler. yüzüncü yılda, yüzüncü yılda Kemal, yeniden Kemalist devlet, yeniden laik cumhuriyet demek için geldiler. Bakın sevgili e, arkadaşlar, dün akşam saat, bakın Anıtkabir yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüzüncü yılı olduğu için saat yirmi ikiye kadar açık tutulmasına izin vermiş. Dün yurttaş ziyaretine açıldı saat on üçte. Arkadaşlar gece yirmi üçe kadar insan seli durmadı. Sadece dün bir gün içinde Anıtkabir'e gelen insan sayısı bir milyon yüz seksen dokuz bindi akşam üzeri baktığımda. Şimdi muhtemelen bir milyon iki yüz bin falan denir. Bir şey söyleyeyim. Muhafazakar mahalle diyorsunuz. Ben bugün ben Atatürkçü Düşünce Derneği <clears throat> olarak resmi tören yaptık saat on dört otuzda. Bütün samimiyetimle söylüyorum, yüzlerce genç kız gördüm. O muhafazakar dediğimiz mahalleden. Değerli arkadaşlar, bakın bu toplumun insanı elbette, yani Doğan Bey'e şu noktada çok hak veririm. Tabii ki Cumhuriyet kazanımlarından çoğunda büyük zedelenmeler oldu, büyük olay. Ama şunu görmemiz gerekiyor. Bunun mücadelesini sürdüreceğiz. Biz bunun için varız. Bakın bu neden oldu? Size nedenini söyleyeyim ya. Çok açık. Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra, özellikle İkinci Dünya Savaşı yangınından kurtulduktan sonra bin dokuz yüz elliden itibaren iktidara gelenler ve Türkiye'deki genel olarak siyaset kurumu, iktidar muhalefet ayırmadan söylüyorum, Kemalist devrimi devam ettiremediler. İnançlı, kararlı devrimciler olamadılar. Çok açık.
Peki Sayın Bozkurt, şimdi süremiz de sona eriyor yavaş yavaş.
Kemalizmi, tamam bitiriyorum. Son, son cümlemi söyleyeyim.
De söz verelim.
Evet.
Ki yani Atatürkçülüğü, Kemalizmi soğuk havada sırtına alacak palto saydılar.
Araya bir gireyim mi?
Kemalizmi ırkçılıkla, faşistlikle yaftalayarak büyük bir cehalet çukurunun içine düştüler. Atatürkçü düşünce sistemini terk edip neoliberal, liberal reçetelerin peşinde milletimizin soyulmasına neden oldular. Bakın Allah aşkına bugün geldiğimiz noktada milletimizin parası pul olmuştur. Paramız değersizleşmiştir. yüz yıl önce dört yüz milyar dolar düyun umumiye borcu vardı sırtımızda. Bugün de dört yüz elli milyar dolar dış borç var. E şimdi ben soruyorum, bu laik cumhuriyet Kemalist ilkeleriyle, kuruluş ilkeleriyle devam etti mi bu duruma geldi?
Peki.
Hayır, öyle değil.
Sayın Bozkurt, özür dilerim, müdahale etmek zorundayım.
Bu cumhuriyet kuruldu.
Sürem az kaldı. Doğan Bey'e de söz hakkı vermem gerekiyor. Bir cümleyle toparlayacaksanız rica edeyim.
Peki. Yok yani bu cumhuriyet kurulduğunda ekmeklik buğdayı yoktu hanımefendi.
Evet.
Bu cumhuriyet kurulduğunda hiçbir şey yoktu. Fabrikası üç yılda uçak fabrikası kurdu. bin dokuz yüz otuzlarda dünyada uçak üretip ihraç eden beş ülkeden biriydi.
Evet.
Buğday ihraç eden bir ülkeydi. Aşısını yaptı, ilacını yaptı, silahını yaptı, tekstilini yaptı, çocuklarını eğitti, kadınlarını eğitti.
Evet.
Yani şimdi bu cumhuriyet o ilkelerle devam etti, etseydi herhalde çok farklı şeyleri... Ha, burada kayıplar büyüktür. Çok doğru. Elbette çok ciddi kayıplar vardır. Sevgili Gözde Şeker, değerli arkadaşlar, son sözüm şu olsun. Yeniden, yeniden Atatürk Cumhuriyeti'ne dönmek zorundayız. Bunu herkes bir gün mutlaka anlayacak. Umuyor ve diliyorum ki Cumhuriyete sahip çıkması gereken milyonlar anlamıştır. Dün gösterdi milyonlar. Umarım siyaset kurumu da bunu anlar.